Evet, değerli Altan, aslında gerçekten önemli olan noktalardan birine değindiniz. Yani evet, sadece hem komisyonla sınırlı kalmaması, meclisle sınırlı kalmaması. Evet, önemli bir adres. Evet, yasal zeminin ilerleyeceği bir adres ama burayla sınırlı kalmaması gerekiyor. Bununla ilgili de zaten partinizin hem Ağustos öncesinde 2000 civarında bir toplantı süreci oldu. Halk toplantıları gerçekleştirdi. Hem de Ağustos'la birlikte demokratik halk buluşmaları yapılmaya başlandı. Binlerce insanın katıldığı coşkulu şölenler de yapılıyor. Biraz aslında onları da konuşmak istiyoruz. Yani İstanbul'u biraz ayrı konuşacağız belki ama genel olarak şimdiye kadar yapılan bu toplantılarda, özellikle Ağustos ayında yapılan demokratik halk buluşmalarında nasıl sonuçlar, nasıl bir tablo çıkıyor ortaya?
Hı hı.
Halk neyi eleştiriyor daha doğrusu, neyi mesela sahipleniyor, hangi noktayı sahipleniyor, hangi noktayla ilgili kaygıları devam ediyor?
Hı hı. Aslında yalnızca Temmuz ayındaki hareketlilik ve bu buluşmaları oradan ibaret koymamak lazım. Evet, biz Temmuz ayı boyunca bütün Türkiye ve Kuzey Kürdistan'da 2000'e yakın toplantı ve buluşma gerçekleştirdik ama esasen bu tür mecraları 27 Şubat'tan itibaren aslında yapmaya başladık. Şöyle bir ihtiyaçtan doğuyor. Büyük bir değişim dönüşümden bahsediyoruz. Yüzünü buraya dönmüş bir değişim dönüşümden ve buna bir fikri olarak buna hazırlık, bunun esas niteliklerini iyi kavramak gibi bir öncelikli bir mesele var. Hem parti tabanımız açısından hem de partimizin diğer toplumsal dinamiklere bunu yayması adına bir fikir birliğine gitmesi açısından da önemli. Dolayısıyla 27 Şubat'tan itibaren biz bu tür çalışmalarımızı yapıyorduk ama Temmuz ayında bunu daha kapsamlı, daha çerçevesi belli bir potada yaptık. Bütün hepsinden çıkan şey şu, onurlu bir barıştan yana olmayan Kürt halkının bunca yıllık mücadelesi içerisinde bu hakkın en iyi bir biçimde hayata geçirilmesi adına herhangi bir soru işareti yok. Bu onurlu barışı inşa etme adına üzerimize düşen rolleri tariflediğimiz ölçüde alma noktasında da bir sorun yok. Bunları birazcık somutlama belki problemimiz var. Birinci boyutu bu. Halk toplantılarında ve buluşmalarında açığa çıkan şey ise buradaki büyük sahiplenme. Fikri olarak, manevi olarak bir sahiplenmede bir sorun yok ama bunu bir politik program içerisinde, politik mücadele içerisine koymak gibi bir temel görevimiz var. Tüm bunları tartıştık. Yan yana gelerek buralardan görevler tarif ettik. Bu bakımdan önemli, iyi bir zeminin yaratıldığını düşünüyoruz. Birincisi bu. İkincisi, elbette ki bu pürüzsüz bir şey değil. Yani sizin de ifade ettiğiniz gibi kaygılar, işte çokça tartışıldığı üzere güven problemi olarak açığa çıkan şeyleri tartışma zeminleri oldu. Yani çok basit bir biçimde bu tür halk toplantılarında ben şunu çok net söyleyebilirim. Meseleye gerçekten bir güven meselesi olarak bakıp da bu toplantılarda yaptığımız tartışmalardan sonra daha farklı düşünen çok geniş kesimler olduğunu söyleyebilirim. Şöyle somutlayabilirim.
Bizler partimiz olarak başından itibaren bu onurlu barışın ve demokratik toplumun işte bu barışın öznelerinin bir tanesinin karşı tarafa bahşedeceği bir şey olarak olmaması gerektiğini hep dile getirdik. Bunu şuradan ayırmak gerçekten önemli. Bizler eğer herhangi bir bu süreç dahilinde rolümüzü oynama noktasında geride kalırsak bu sürecin karşı tarafının bize bahşedeceği bir barış yok. Burada bunu böyle tariflersek eğer o zaman bir güven problemine dair de daha başka bir pencereden bakmış oluyoruz. Yani bir karşı tarafın atmadığı adımlar veya hala kullanmakta ısrar ettiği o terör dili bu sürece yaklaşımımıza önsel olarak geride tutuyor mu tutmuyor mu? Tutmasına gerek olmadığını anlatmaya çalışıyoruz. Kimse bu bağlamda gerçekten bir şey bahşetmiyor. Ancak bu dili değiştirecek olan da, işte somut adımları atacak olan öznenin kim olduğunu tariflemek adına bu halk toplantıları gerçekten çok önemli bir yerde durdu. İyi bir zemin yakalandığını düşünüyoruz. Belki bir fikri bir tartışma bağlamında çok öne çıktı ama bu bir mücadele, pratik sahaya yansıma adına da önemli bir zemin oluşturdu. İstanbul bağlamında da bizler hani bu çerçevede değerlendirdik diyebilirim. İsterseniz hani İstanbul'a dair de sonra.
Aslında evet, İstanbul öncesinde şunu da sormak istiyorum. Yani somut planlama konusunda belli eksiklikler olduğuna dair de vurgunuz oldu. Aslında şöyle bir durum da var mı diye sormak istiyorum. Yani somut planlama biraz da aslında süreci sahiplenmenin de göstergesidir. Yani hem toplumsal kesimler açısından hem halk açısından belli süreçler yaşandı ve bu süreçlerin sonuçlarıyla ilgili de sıkıntılı tablolar açığa çıktı. En son 2013 herkes açısından çok daha hafızalarda taze bir süreç.
Tabii ki.
Bir yorgunluk da söz konusu mu ya da bu yorgunluk denilen şey, yani halk açısından da toplumsal özneler açısından da bununla ilgili de bir tartışma söz konusu mu?
Elbette. Yorgunluk olarak tariflemek ne kadar doğru bilmiyorum ama şu doğru. Sürecin başından itibaren bizim halk toplantılarında gördüğümüz ya böyle bir bekle gör pozisyonunda olan çok büyük parti tabanımız açısından da böyle bir eğilimin kuvvetli olduğunu gördük. Bu çok haklı gerekçelere dayanıyor. İşte siz de ifade ettiniz. Yani hem bu sürecin daha buna benzer süreçlerin daha önceki deneyimlerinin bir bagajı var bizde. Ve bu bagaj şöyle bir şeyi işaret ediyor. Bu sürecin kendisinin işte masaların, Dolmabahçe masasının da bu anlamıyla terk edilmesiyle birlikte muazzam bir baskı ve savaş düzlemiyle cevap verildi. Şimdi bu hafızalarda bunun yer aldığı bir yerde elbette ki bundan çekinmek bağlamında değil ama sürecin kendisinin nereye oturduğunu tarifleme adına büyük dezavantajlar çıkarıyor ve haklı kaygılar olduğunu düşünüyoruz bunların. Birincisi bu. İkincisi, bu tarihsel hafızanın dışında işte o 27 Şubat'tan itibaren de nihayetinde devletin ve iktidarın bir pratiği var.
Bu pratik işte çok basit bir biçimde somut adım atmama olarak tarifliyoruz ama bunlar basit şeyler değil. Yani mesela bakın PKK önce ateşkes ilan etti, daha sonra fesih kararı aldığını açıkladı. Yani işte 2 gün önce mesela HPG'nin açıklamasına bakıyoruz. Yani Güney Kürdistan'ın bu bağlamda bombalamaların devam ettiği, keza fesih kararının alındığı kongrenin de o bombalamalar altında olduğu. Buna ek olarak yalnızca savaş düzleminde değil, yani bu zeminin oturacağı demokratik dönüşüme dair bir taahhütün konuşulduğu bir yerde yalnızca Kürt halkının değil, diğer bütün toplumsal dinamikler üzerindeki baskının arttığı, kayyum uygulamaların devam ettiği bir sürecin içinde de bu şekilleniyor. Şimdi bunların her biri elbette ki bir çelişki doğuruyor ve kendi tabanımız ve diğer toplumsal güçler açısından da bir güvensizlik elbette ki yaratıyor. Bu bir yorgunluk olarak tariflemekten ziyade bir kere buna dair bir konumlanma açısından verilerde mevcut durumla tasarlanan arasındaki açı farkından kaynaklandığını söyleyebiliriz. Yorgunluğa dair de şunu belirtmek lazım. Elbette ki bizler işte o 2015'te 7 Haziran sonrası başlayan o korkunç baskı döneminde partimiz buna dişe diş bir mücadeleyle direndi. Ve bizler yenilmedik bu bağlamda. Yani sadece partimiz açısından değil, toplumsal mücadelenin de tamamen bastırılmasını, sinmesine karşı çok önemli bir rol, bir mevzi tuttuğumuzu düşünüyoruz. Bu elbette ki bizde belli başlı nasıl diyeyim, bundan sonra bir anda aktif bir mücadeleyi hayata geçirme adına da tahribatlar yarattı. Elbette ki yarattı. Ama nihayetinde bu tahribatlar mutlak değil. Eğer ki bizler gibi, yani gündelik politikayla birlikte kendi örgütlülüğünü yeniden üreten hareketlerin olduğu bir partiden bahsediyorsak buna yönelik kaynağımız bizim bitmez. Dolayısıyla önümüzdeki dönem açısından da işte bu barış zemininde böyle bir mücadele, müzakere zemini olarak tarifleyerek kendimizi yeniden elbette ki çok daha büyük bir mücadeleye hazırlık ve uygulayıcısı olarak da konumlanmaya başladık diyebilirim. Bu konuda herhangi bir şeyimiz yok, kafa karışıklığımız yok. Bizler bunun gerçekten de bir müzakere mücadele diyalektiği içerisinde gittiğini biliyoruz. Kendimize öz eleştirel yaklaşıyoruz. Belki ilk başta dediğim gibi bu kadar büyük dönüşümlerin olduğu yerde, bu tür işte tırnak içerisinde güvensizliklerin olduğu yerde bir anda adapte olmak zor olabilir. Mesela bir örnek vereyim. Mesela yargı paketi sürecinde biz böyle bir öz eleştirel yerden bakıyoruz. Mecliste, önce komisyonda daha sonra mecliste yürüttüğümüz yargı paketinde olması gereken belli başlı değişiklikleri toplumsal mücadele, bir pratik mücadeleyle tamamlayamadığımızı gördük. Ve hani nihayetinde yargı paketinin nasıl olduğunu gördük. Bu bizim için bir yenilgi değil. Nereden mücadele bağlamında, bu süreci götürme bağlamında halkayı nereden tutacağımıza dair bir işaret.
Bundan ders çıkartıp önümüzdeki dönemi de bu bağlamda inşa edeceğimizi söyleyebilirim. Şunu öncelikle belirtelim. Bizim açımızdan bu halk toplantıları bir fikri kendi tabanımız ve dostlarımıza ikna etme çalışması değil. Biz bunu başından itibaren böyle almadık. Keza mesela bu toplantılar silsilesi sırasında işte Sayın Öcalan'ın videolu mesajında da şöyle bitiriyor, yani hani eleştirilerinizi, önerilerinizi bekliyorum diye. Şimdi dolayısıyla birazcık süreç özellikle bizim parti açımızdan da öyle. Bütün kaygılar ve sürece dair farklı değerlendirmelerin her birini bir potada toplayıp buna göre bir politik hat çizmek gerekiyor. Bizim partimizin ve bileşenlerinin hepsiyle birlikte bizim geleneğimiz böyle bir gelenek. Dolayısıyla bütün bu kaygıları bir şekilde gidermek ve ikna etmekten ziyade bu havuz içerisinde kolektif bir tartışma yapmak. İhtiyaçlarımız, beklentiler bunlar ne? Onu politik bir dile formüle etme, örgütsel bir şeye kavuşturma. Böyle bir anlamı vardı bizler açısından. Bu bağlamda yalnızca halk toplantıları olarak değil, onların örgütlenme sürecinde de bizler çok geniş çalışmalar içerisinde olduk. Yani onlar da şöyle, mesela çok bizim de örgütsel çalışmamız açısından çok elzem olan İşte ev ziyaretleri, farklı alanlarda bir araya gelme, örgütsel mekanizmamızı bu anlamıyla genişletme adına da çok kapsamlı çalışmalar yaptık İstanbul'da. Bu açıdan bizler açısından geniş bir tartışma zemini oldu elbette. Demin bahsettiğim şey önemli. Yani yalnızca bir güven sorununa dair tartışmaları elbette ki yapmıyoruz. Çünkü bu mesele bir barış meselesinden ibaret değil. Şunu söylüyor, barışın ve demokratik toplumun öznesi olarak eğer yük buraya, yük demeyeyim de sorumluluk buraya geliyorsa bunun inşacıları olarak nasıl bir yön izleyeceğiz? Bunu formüle etmemiz çok önemli. Bu konuda büyük bir ufuk var önümüzde. Yani toplumsal alanın siyasi olarak kurgulanması, bunun hem etik, ahlaki, politik ve ekonomik bağının mesela oluşturulması, toplumsal dayanışmanın farklı mücadele başlıkları altında örgütlenmenin, yani toplumsal hayatta inşa edilmesi, bunun her biri böyle yekünü ağır başlıklar. Buna yönelik de tartışmalar yaptık diyebilirim. Ben toplamında, Sayın Vekilimiz de ifade etti, yalnızca belli başlı güvensizliklere sıkışıp kalan bir tartışmalardan ziyade gerçekten de o tartışmalar ve o buluşmalarda bir şekilde kendisine rol biçme yeteneğimizi kazandığımız buluşmalar oldu. Ancak yeterli değil. Yani bizler bunu birbirinin, yani biri bitince diğeri başlayacak şekilde keskin bir bıçakla ayırmasak dahi ilk aşama olarak bu meseleyi etraflıca tartışma ihtiyacını karşılayan toplantılar olarak tarifledik. Ve bu noktada da daha çok kendi tabanımızı gözettik. Ancak sizin dediğiniz gibi İstanbul yalnızca DEM Parti tabanı ve dostlarından ibaret değil. Çok farklı çeşitli toplumsal dinamikleri barındıran, Barışın muhatabının da yalnızca Kürt halkının olmadığı, bu farklı dinamiklerin olduğu bir gerçeklikte. Dolayısıyla İstanbul'un özgün rolü elbette ki diğer yerlere göre çok daha fazla. Partimiz açısından bu Temmuz'daki toplantılar bittikten sonra şu anda önümüze koyduğumuz işte bu farklı dinamiklerle birlikte bu süreci tartışmak. Onların bu, hani zaten bu süreç içerisinde elbette ki bunları yaptık ama bunları daha kapsamlı bir biçimde yapacağız. Ve yüzümüzü de şöyle bir şeye döndük. Onu da söyleyebilirim. Şimdi bütün bu tartışmaların kendisinin nihayetinde ete kemiğe bürünmesi gibi bir temel bir görevimiz var. Bu bağlamda 1 Eylül'ü çok önemsiyoruz. Yani takvimsel bir Dünya Barış Günü ve hani geçiştirip yani o anda işte çıkıp bir mitingde buluşmaktan ziyade gerçekten de bu toplumun kaçı, hangi farklı dinamikler, hangi taleplerle bu barışı sahipleniyor? Bunların her birinin ete kemiğe bürüneceği bir tarihsel moment aslında 1 Eylül. Eksikliklerimiz var. Mesela emek cephesi açısından bu Kürt sorunun demokratik çözümü, emek çelişkisi içerisinde yeri neresidir? Bu bağlamda nasıl bu onurlu barış sahiplenilmeli? Buna dair fikirsel tartışmaları işte oraya gelip bütün emekçilerin mesela kendi talepleri ve özlemleriyle 1 Eylül'de böyle bir buluşmanın bir parçası olması, kadın hareketinin, gençliğin, diğer bütün toplumsal dinamikleri buluşturabileceğimiz bir 1 Eylül'ü başarabilirsek bu elbette ki işte o bütün o güvensizlik meselesine dair de çok iyi bir müdahale olmuş olacak. Yani toplumun bu kadar geniş bir kesimi güçlü bir biçimde bu barışı şu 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 talep ve özlemlerle sahipleniyor gösterebilirse bu elbette ki sürecin ilerleyişi açısından da çok önemli bir rol oynayacak. Bizler bu önümüzdeki Ağustos ayının bu haftadan itibaren başlamak üzere özellikle son 2 haftasında böyle bir program kendimize çizdik. Daha önceden halk toplantılara çağırdığımız bütün kesimlere bu sefer biz gideceğiz. İstanbul'un bütün ilçelerinde, çok farklı mahallelerinde gezici barış noktaları kuracağız. Oturup hem kendi meramımızı anlatacağız, oraları bir forum alanına, bir konser alanına çevireceğiz ve aynı zamanda onlardan da işte yüzünü 1 Eylül'e döndüğü, İstanbul'da yapılacak o büyük 1 Eylül buluşmasına çağıracağız. Dolayısıyla ben bu bağlamda örgütsel ve politik olarak partimizin gerçekten de çizdiği yolu şekillendirmesi noktasında önümüzdeki dönem özellikle 1 Eylül'ü öngören günlerde çok daha büyük bir sorumlulukla İstanbul'da da çok daha farklı kesimleri de içerecek bir biçimde özel bir rol oynayacağına inanıyorum. Umarım da öyle olur.